Selamünaleyküm. Hüseyin Hulusi Efendi Hazretleri'nin türbesindeyiz şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kenara cennet olsun. Şu an türbedeyiz. Üstünde yazılı. Hüseyin Hulusi Efendi diyor. Mekanları cennet olsun. Nur içinde yatsınlar. Burada da yazıyor. 1838'de İzmir'in Bayındır ilçesinde doğmuştur. Gençliğinde şırrık imalatçı yapmış ve bilinmeyen bir sebeple hapishaneye düşmüştür. Hapis hayatının son günlerini geçirdiği Denizli hapishanesinde çıktıktan sonra tövbe edip Nakşibendi şeyhlerinden Hacı Hasan Fevzi Efendi ile talebe olmuş. Kısa zamanda yetişip kemale ermiştir. 1907 yılında vefat eden Hüseyin Hulusi Efendi'nin türbesi Denizli Akkonak Mahallesi'nde bir sokakta bahçe içindedir. Evet. Mekanı cennet olsun.